Evet, kaçağın yerini tespit ettik. Kırımını da yaptık. Kaçak şu dirsekte. Bakın. Şurada ıslanıyor. Yalnız kırmadan önce bu ses daha çok geliyordu. Kırınca ses azaldı. Demir boruda bunu yaşıyoruz ama plastikte ilk defa yaşadım. Bakın altını terletmeye başladı. Hadi bakalım. Evet, kaçağı tespit ettik. İlginç bir şey başımıza geldi. Sonrasında kaçağı tespit ettik. Kırdık. Kırarken de şu sesi duyduk bak. Şu sesi. Kırma işlemi bitti. Dirseği açığa çıkarttık. En az on beş yirmi dakikadır şu sesi duymuyoruz. Damla, bir damla bile su yok. Burada e, yoktu. Ve pompamız da hiç çalışmıyordu. Şimdi basıncı iki bardağı arttırdım. Ses çıkmaya başladı. Evet. Kaçağımız şurası bakın. Sol dirsek. Hatta şöyle bir de şunu da tutayım. Şurası. Gördünüz mü? Dirsek yarılmış. Hadi. Bu dirsekten olduğuna emindim. Ama sesi göremeyince de şey, kaçağı göremeyince kıramadık. Evet, hadi bakalım şimdi kıralım.
Bu bu videolar
Anne geliyor. Odaya git, anne geliyor. Hadi git odaya git. Anne gel. Geldi geldi, mama gelir. Odaya git.
İşlemimiz tamam. Kaynağımızı yaptık. Suyumuzu verdik. Testimizi de yaptık. Herhangi bir sorunumuz yok. sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış altı kırk iki kırk sekizden Murat Tesisat Ankara'nın her yerinden ulaşabilirsiniz.
Gel gel gel.